Soru şu, konuşma İngilizcesi mi, sınav İngilizcesi mi? Sınav İngilizcesinde biraz daha grammar ağırlıklıyken, biraz daha kelime ezberleri varken, konuşma İngilizcesinde ise bu bambaşka yürüyor. Konuşma İngilizcesinde 4 tane zaman size yeterli olurken, sınav İngilizcesinde size gösterilen 12 tane zaman. Dolayısıyla konuşma İngilizcesinde ihtiyacınız olan şey sadece kullanacağınız, sadece pratik olan bilgiler. 20'lik bir bilgiyle 80'lik bir sonuç üretmeniz isteniyor. Ama sınav İngilizcesinde biraz daha kelime ezberleri yapmanız, biraz daha sınav tekniğini bilmeniz daha gerekli olabiliyor. Sınav İngilizcesinde IELTS, TOEFL gibi sınavlar varken ve bu sınavlara hazırlanırken speaking kısmı apayrı işliyor. Konuşma isteniliyorsa tekniği, o beceriyi geliştirme yöntemi farklı. Eğer sınavda test çözmemiz isteniyorsa, writing, reading yapmamız isteniyorsa oradaki teknik farklı. Dolayısıyla önce bir ihtiyacımızı belirlemek, hedefimizi belirlemek ve bu hedefe dönük olan programların içerisine girmemiz gerekiyor. Konuşma İngilizcesi isteniyorsa burada devreye biz giriyoruz. Tüm eğitim programlarımız tamamıyla konuşma refleksi geliştirme üzerine ve sizi konuşma İngilizcesini daha iyi yapmak üzerine tasarlandı. Bununla ilgili sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazlası için bizi takipte kalın.